Herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda dergipark sistemi için orcid numarası almayı hep birlikte görmüş olacağız. Orcid numarası bir önce bölümde de genel olarak bahsettiğim gibi güvenli bir akademik bilgileri, makaleleri ya da erişilebilirliği ya da dijital kısmı sağlayacak noktalardan birisidir. Orcid numarasına tıklayarak kişinin birçok makalesini de aynı anda görmüş olabiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman üyelik kısmıyla biz bu işleme başlayabiliriz. Bu kısma geldikten sonra gördüğümüz gibi çeşitli şeyler değişiyor. Kaydol kısmından biz buraya kaydoluyoruz. Evet, kaydol kısmında karşımıza çeşitli bilgiler doldurulması isteniyor. Hemen burada isim, soyisim, mail adresi, tekrardan mail adresi, şifreler girerek biz burada üyelik kısmını oluşturmamız gerekiyor. Bu üyelik kısmını oluşturmayı kendi kişisel bilgilerimize göre yapabiliriz. Girdiğimiz şifrelerin çeşitli kombinasyonlarda olmasını bekliyor. En aşağı sekiz karakter olacak. İşte bir tane sembol, bir tane numara olacak. Büyük harf, küçük harf gibi çeşitli şifre kombinasyonu üretmemiz gerekiyor. Daha sonra bizim orcid profilimizin kimlere görüneceğiyle alakalı da burada bir anlamda seçim yapmış oluyoruz. Gizlilik seçimi olarak da karşımıza çıkıyor. Ben şimdi hemen bir giriş yapıyorum. Evet, biz buraya üye olurken zaten bir enstitü olmadığımız için kişisel hesap olarak giriyoruz. Kişisel hesap olarak girdikten sonra, yani hesabımızı açtıktan sonra hemen sisteme yönlendiriliyoruz. Evet, sisteme giriş yaptığımızda bizim karşımıza kendi orcid bilgilerimiz, gelen kutumuz ve hesap ayarlarımız gibi çeşitli ayarlar çıkıyor. Buradaki ayarları da genel olarak baktığımız zaman e, görebiliriz. Biz hemen buradan kendi hesabımızı geçiş yaparak kendi bilgilerimizi oluşturduğumuz noktaya gelebiliriz. Evet, gördüğümüz gibi burada bizim işte çeşitli biyografimiz yer alıyor. Orcid numaramız gördüğümüz gibi burada yer almakta. Orcid numarası burada gördüğümüz sayılardan oluşmaktadır. Ve bu sayılar bizim orcid numaramızı oluşturduğu gibi bir anlamda biz buradaki sayıları da dergipark sisteminde gönderdiğimiz makale sürecinde istenen yere ekleyebiliriz. Aynı zamanda biz bu orcid numarasını dergipark sisteminde daha önce göstermiş olduğum yere de eklenerek e, hızlı bir işlem yapılmış olabilir. Burada genel olarak gördüğümüz gibi bizim çeşitli kişisel bilgilerimiz bulunmakta, çeşitli çalışmalarımız bulunmakta. Aynı zamanda buradan e, profilimizi gizleyip e, kimlere açık olacağını da bir anlamda kontrol etme şansı buluyoruz. Burada çeşitli bilgilerimiz yer almakta. Daha önce yazmış olduğumuz makaleler, çalışmalar, sempozyumlar varsa bunları bir anlamda görüyoruz. Bunların hepsi burada yer alıyor. Biz bunları kendimiz doldurabiliyoruz. Kendimiz elimizle bir şekilde girmiş olabiliyoruz. I D kodumuzun barkod numarasını buradan alabiliyoruz. Genel olarak bu bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu sistem zaten DergiPark'a girdiğimizde karşımıza çıkan sistem olarak ortaya çıkıyor.
E, kullanıcı sayfasına gittiğimiz zaman orcid numarası ile alakalı bilgileri de biz burada doldurabiliyoruz. Evet, kullanıcı profilini düzenle kısmından burada edindiğimiz, bize verilen orcid numarasını, bu sondaki sayıları alarak bir anlamda buraya kopyalamış oluyoruz. Gördüğümüz gibi değiştir kısmından yapıyoruz. Zaten olmadığı zaman biz buraya bunu ekleyerek kaydetmiş oluyoruz ve orcid numarasını böylelikle edinmiş oluyoruz. Orcid numarasının nasıl ortaya çıktığını, nerede göründüğünü de kısaca bir bakalım. Evet, makalemizi tıklıyoruz. Makalemizde nasıl görünecek buna bakmak için. Makalemizi tıklayıp geldikten sonra evet, yazarlar kısmında orcid numaramızı görüyoruz. Gördüğünüz gibi yazarlar kısmına orcid numaramız eklenmiş oluyor. Bu nedenle hani orcid numaramızı almamız şu anda gerekli olmayabilir. Fakat bu bir zorunluluk olmasa da dijitalleşme bağlamında ve indekslerde taranması anlamında, en azından Google'a girmesi anlamında çeşitli noktalarda bize fayda sağlayacak noktalardan birisi. Zaten çok uzun bir süreç oluşturmadığı için kısa bir sürede orcid numarasını alarak bu işlemi de tamamlamış oluruz ve çalışmamızı daha ileri bir şekilde devam etmiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa platform üzerinden mesaj olarak sorularınızı iletebilirsiniz.